İyiyim, sen?
Bak dolma var. Yer misin?
Yok, ben sana bir şey göstermeye geldim.
Ne istiyorsun?
Hazır mısın?
Hazırım ben. Ne yani iyi mi kötü mü? Göstermeye geldiğine göre iyi. Kötü de mi olabilir?
Bilmiyorum.
İpucu ver.
İpucu yok.
Yani elinde bir şey de yok. Cebinde mebinde bir şey mi var?
Stres olma, stres olma.
<laughs>
Ne yazıyor orada?
İlkmel.
Yok artık. Dövme mi yaptırdın?
Yemin ederim. Evet.
Melis koluna İkmel dövmesi yaptırmış.
Tabii ki de. Teşekkür ederim.
Ya kalıcı olsa geçici olsa ne önemi var ki? Niyet bu.
Yaktın, yaktın bizi Melis.
<laughs> He, bunun üzerine Aycan dedi ki Onur'dan portre istiyorum dedi.
Şimdi portre mi istiyorum?
Vücuduna.
Sen bu kadarcık yazı yazacaksın, ben bu kadar portre mi yapacakmışım?
Evet öyle.
Tamam. Görürsen selam söyle. <laughs>
Demek dövmemizi yaptırdın ha?
Sevindin mi?
Mutlu oldum. Sevindim.
Ben senden böyle daha böyle coşkulu bir şey bekliyordum ama. Ne bu? Ya bir şey söyleyeceğim ya, ne kadar şeysin ya.
<laughs> Neyim? Ben
Ben vücuduma senin ismini yazdırıyorum, sen böyle yapıyorsun.
gayet mutluyum.
Ne yazacağım, bu kadar mı yazdıracağım?
O gün gelir o da olur inşallah. Ya gerçekten gitme ya. Dur bir dakika ya. Dur bir dakika.
Hayır, sinir ediyorsun beni ya.
Tamam otur. Tamam otur. Etmiyorum seni. Gel.
Ya yaptığın doğru bir şey değil.
Tamam. Tamam. Gel. Özür dilerim gel. Otur. Gel. Oturur musun?
En azından senin gibi sahte dövme yazmıyorum vücuduma. Ya var ya, bazen böyle kendini böyle bana...
Neyse bak. Bu anın tamam.
Ya güne çok güzel başladım.
Tamam biliyorum. Bu an.
Ya şu an sinirliyim. Günüme çok güzel başladım. Mahvediyorsun günümü.
Bana bak bana.
Gerçekten günümü mahvediyorsun ya.
Tamam. Özür dilerim. Mahvetmedim gününü.
Bir şeyden de mutlu ol.
Ben her zaman mutluyum. Seninle birlikte olduğum için bile mutluyum.
Neye mutlu oldun?
Dövmeyi gördüğüm için bile mutluyum.
Şu kadarcık diyor. Ya ne yaptıracağım, ne yaptıracağım?
Espri yapıyorum. Espri yapıyorum.
Neyin esprisi ya?
Birazcık gülelim Melis.
Ben gülmüyorum ama.
Tamam, ben o gördüğüm dövmeden istinaden ben mutluyum. Tamam mı? Daha da mutluyum.
Bu mu yani mutlu halin? Ya sen benim ismimi yazdırsan ben bu şekilde tepki vermezdim.
Tamam bakalım sen nasıl tepki vereceksin.
Ya of.